Değerli vekilimiz, milletvekilimiz, değerli siyasi partilerimizin ilçe başkanları, meclis üyesi arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler ve elbette ki bu güzel alanın bana göre bundan sonraki çok kıymetli sahibi olacak olan sevgili gençler. Sizlerle bir arada olmaktan elbette çok çok mutluyum. Ee, veri teknoloji dünyasının olmazsa olmaz en e, kıymetli e, noktası. Aslında e, bugün veri deyince teknolojide ve dünyada e, neredeyse her şey anlamına geliyor ve iş oradan başlıyor. O bakımdan e, Büyükşehir Belediyesi olarak da bu konuda yapılan çalışmaları çok yakından takip ediyoruz ve attığımız adımlarla bu dünyada ve bu sürece dair kendini geliştirmek isteyen kim varsa bu şehirde onlara hizmet etmeyi öncelemeye büyük gayret gösteriyoruz. E, tabii burada özellikle az önce açık veri platformundan bahsetti daire başkanımız. E, bu e, ciddi bir paylaşımdı. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin e, bu anlamda e, takip edilmesi, verisine ulaşılabilmesi ve oradan faydalanılabilmesinin ne kadar önemli olduğunun farkındaydık. Bunu tümden kamuoyuna açma e, öncülüğünü yapmamız Türkiye'de bence kıymetli bir başlangıçtı. E, otuz iki milyon tıklanma sayısına ulaştı portal. Bu e, sıkı bir sayı. Demek oluyor ki e, şeffaflığı bizim sunmamızın bir anlamı yok. Şeffaflığa aç bir toplumun, şeffaflığı talep eden bir toplumun varlığı en az onun kadar kıymetli. Bu karşılıklı bir e, iletişim, karşılıklı bir etkileşim diye e, düşünüyorum. E, tabii açık veriler şehrin sorunlarını çözmeye, şeffaflığı arttırmaya, yerel yönetimin vatandaşla olan ilişkisini güçlendirmeye dönük de e, önemli bir e, yöntem. E, bu yönüyle e, tabii sürecimizi daha da e, güçlendireceğine inandığımız bir veri merkezinin, bir veri laboratuvarının oluşturulması da e, açıkçası yine bu yolculukta e, önemli adımlardan bir diğeri e, haline gelecek, gelecek. Burası sayesinde girişimcileri destekleyeceğiz. İhtiyaçlara uygun proje üretebilmelerine sağlıklı bir altyapı oluşturacağız. Ve biz onlarla bir arada olacağız. Biz onları destekleyeceğiz. E, bu sebeple e, Zemin İstanbul Veri Laboratuvarı e, ve daha sonra diğer ilçelerde de açacağımız teknoloji merkezleri tümüyle aslında bu süreçlere e, hizmet ediyor e, olacak. E, şu itirafta bulunalım. Ülkemizin Yüksek teknoloji konusunda ne yazık ki hak ettiği yerde olmadığının altını çizelim. Yüksek teknolojiye ülke olarak yatırım yapmadık. Bu ülkenin bana göre dünyada sayılı muazzam bir genç nüfusunun olduğunun altını çizerek o gençlerin de bu yolculukta varlıklarını güçlendirecek bir altyapıyı ne yazık ki oluşturamadık. Ve belki de en sıkı, en acı beyin göçünü biz bu alanda yaşıyoruz. Ve Türkiye'nin otuz otuz beş yaş altı nüfusunun yüzde altmış altmış beş düzeyinde olduğunu düşünürseniz, aslında yirmi birinci yüzyılda hiçbir santimetresinin ıskalanmaması gereken bir ortamda biz tümden bu alanı boşlukta bıraktık. Ve ne yazık ki bu alanı yönetmesi gereken gerçek insanlarımıza, topluma, topluluğa bu işi devretmedik. Onlarla beraber yatırımlarına destek olmadık. Hele hele bu alan özgürlük ister. Yani girişimcilik özgürlük ister. Girişimcilik içerisindeki teknolojiye dönük ruh size, e, sizden paylaşımcı bir ortam ister. Asla baskıcı bir ortamı kabul etmez. Orada özgür kalmalılar, üretmeliler, dayanışma içinde olmalılar, maksimum iletişimde olmalılar. Orada ön yargı yoktur, orada bilim vardır, akıl vardır. Başka bir şeyin devreye girmesini asla kabul edemezler. Etmezler. Yani size baktığımda ben onu görüyorum. Böylesi bir özgür özgün alan ve teknolojinin güçlendirildiği, desteklendiği, oraya yatırım yapıldığı bir ortamda Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti dünyanın en üst seviyede teknoloji, yüksek teknoloji ürünlerini üreten, ortaya koyan ve katma değeri en yüksek kaynak üreten, bu ülkenin geleceğine dair en güçlü sermayeyi bu ülkeye akıtan beyinler olacaktır. Eğer bu ortamı sağlarsak sizin gibi değerli gençler. O bakımdan ben e, bu tür girişimleri çok önemsiyorum. Ve gerçek konumuzun bu olması gerektiğini düşünüyorum. Gerçek gündemimizin bu olmasını düşünüyorum. yirmi birinci yüzyıldayız. yirmi birinci yüzyılda hangi terminoloji, terminoloji var diye şurada yukarıdan aşağı kelimeleri yazsak belli bir neslin üstü yüzde altmışını yetmişini belki anlamayacak bile. Yani yirmi birinci yüzyılın şu an dünyada konuşulan gündemiyle ilgili terminolojiyi şuraya yazsak durum böyle bir durum. O bakımdan bizim çağı yakalamak, çağı kaçırmamak üzerine kurulu bir düzenimizin, sistemimizin olması lazım. Ama biz bugün ne yazık ki başka gündemleri konuşuyoruz. Ben buradan E, İstanbul'a acilen yeni bir e, ekmek fabrikasının yapılmasıyla ilgili fabrikaya gideceğim. Bir yılda yüzde doksan seviyesine gelmiş olan e, ve e, günlük kapasitesiyle en büyük kapasitesi e, olacak olan Hadımköy'deki fabrikaya gideceğim. Niye? Yani niçin? Tabii ki bu tür tesisler yapılmalı ama bugün ülkemizin ve şehrimizin ekmeğe muhtaç olduğu bir gündemi ve dönemi yaşadığımız için bu yatırımı yapıyoruz. Halbuki tabii ki bu ıskalanmamalı, bunu halletmeliyiz. Yani bu ülkenin bu sorunu halletmeliyiz. Bu bizim sorumluluğumuz, vazifemiz. Ama bu gündemden de bir an önce sıyrılmalı ve sizin gibi kıymetli genç beyinlere, genç nüfusa bu ülkeyi emanet etmeliyiz. Aksi takdirde bu çağı kaçırırsak milletimize, yüz yıllık cumhuriyetimize, binlerce yıllık geçmişimize ihanet etmiş oluruz. Türkiye'ye bu yakışmaz. Türkiye Cumhuriyeti gençliğine bu yakışmaz. O bakımdan bizim sizlere bu zemini, bu ortamı e, hızlıca hazırlamalıyız. Bu yatırımlarımız devam edecek. Teknolojiye dair kurum ve kuruluşlarımız bu süreci en güçlü bir şekilde sizlerin önüne en doğru ve en verimli şekliyle aktarmaya, sizlerle paylaşmaya, hatta sizlerle üretmeye devam edecek. Sizlerin şehir adına ürettiklerinize bizler talip olacağız. Akıllı şehir platformu kurduk kendi bünyemizde. Çok etkin bir biçimde çalışmasını istiyoruz. Bu akıllı şehir platformumuzu, daha doğrusu bu koordinasyon birimimizin yine sizlerle beraber paylaşılarak sizden alacağı geri dönüşlerle daha etkili bir hizmet ağını on altı milyonluk kente sağlayacağını şimdiden görebiliyorum. Ee, kendi içine kapanık bir sistem, kendi içine kapanık bir yönetim, kendi içine kapanık bir e, idare asla olmadık ve olmayacağız. Dünyada artık e, her şey şeffaf. Verinin erişilebilirliği konusunda artık herkes açık olmak zorunda. Veriye ulaşma konusunda en etkin modeller gün geçtikçe daha da hızlanıyor, daha da farklı seviyelere ulaşıyor. Böylesi bir ortamda kapalı akıllar, kapalı zihinler, kapalı mekanizmalar, kapalı kurum ve kuruluşlar, kapalı yönetim sistemlerinin başarılı olma şansı yoktur. Sıfırdır. Çünkü buna yeni nesil asla tahammül etmez, edemez. O yönüyle de yapılan bu tür yatırımları, girişimleri sizlerle paylaşarak özellikle şehrimizdeki yaşam kalitesini arttırmayı düşündüğümüz kadar ülkemizin teknolojide elde edeceği kazanımların da sıkı bir kaynağı olacağını şimdiden öngörebiliyoruz. Yakın zamanda buranın da bir metro durağında olması önemli. Yani buraya gençler çok kolaylıkla erişecekler. Üniversitelerinden yakın mesafede otursun oturmasın buraya erişebilecekler. Çünkü metro ağımızın bir bağlantılı durağında burası. Aynısını Dudullu Bostancı'da hazırlıyoruz. Dudullu Bostancı hattı üzerinde de iki bin metrekareye yakın bir alanı da aynı bu biçimde çok yakın zamanda, çünkü bu senenin sonunda o hattı açmak istiyoruz. Şu anda e, dekorasyon çalışmaları başladı. Oradaki istasyonlarımızın çok da kıymetli bir hat, birkaç hattı birbirine bağlayan bir hat üzerinde. Orada da dört beş üniversiteye yakın mesafede iki bin metrekareye yakın yine böyle bir teknoloji merkezimizi e, orada e, inşallah bu sene içerisinde belki de metro ile birlikte sizin hizmetinize e, açıyor olacağız. Verinin gücüyle İstanbul'u daha güzel bir geleceğe sizlerle taşıyacağız sevgili gençler. Bu girişimimiz elbette kentimize hayırlı olsun ama girişimi geliştirecek olan, yarınlara taşıyacak olan, daha güçlü kılacak olan siz kıymetli genç arkadaşlarımızsınız. İstanbul'un gençliği, gençliği İstanbul'un enerjisidir. İstanbul'un gençliği İstanbul'un teminatıdır. İstanbul'un gençliği geleceğe dönük yüzüdür, vizyonudur. Biz bunu biliyoruz, size güveniyoruz. Yaptığımız bütün adımlar, girişimler inanın sizlere olan güvenimizin karşılığıdır, heyecanıdır. Bunu yapmaya devam edeceğiz. Kim hangi gündeme çekmek isterse istesin, bizim gündemimiz, bizim yüzümüzün dönük olduğu on altı milyon insanımızdır. Sesi kötü çıkan hiçbir tarafa bakıp vaktimizi boşa harcamayız. Vaktimizi sizlerle harcayacağız, geleceğimiz için harcayacağız. Bu veri merkezimiz İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun ama lütfen değerli gençler buraya gelin, arkadaşlarınızı getirin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve bütün kamu kuruluşlarının her şeyi halkımıza aittir. Bu yerde siz kıymetli gençlerimize aittir. Dolayısıyla buraya sahip çıkın. Bura benim diyeceksiniz. İstanbul senin kelimesinin karşılığı bu. Burası evet sizin. Ama tek farkı var, tek başına sizin değil. on altı milyon insanın, siz sevgili gençlerin. İstanbul senin uygulamasını da burada özellikle gençlere emanet etmek istiyorum. Çünkü İstanbul senin uygulamasını da sizlerle geliştirmek istiyoruz, büyütmek istiyoruz. Ee, yüz elli bine doğru gidiyor uygulamayı bir ayda indiren sayısı. Biz burada yedi sekiz milyon, on milyona erişmek istiyoruz. Çünkü İstanbul Senin platformu şunun için değerli. Anında İstanbul ile iletişim kuracağız orada. Soracağız, yapacağız. Yanlış mı doğru mu diye fikirlerini alacağız, ona göre hareket edeceğiz. Demokrasiyi de en güçlü hale getireceğiz. Neyin sayesinde? İşte bu değerli teknoloji sayesinde. Onun için lütfen İstanbul Senin'i de gençlere emanet edelim ve sizlerin e, o kıvrak e, ve o değerli zekanızla katacağınız, e, oraya ekleyeceğiniz bir takım çalışmalarınızı daha güçlü hale getirmenizi de bekliyoruz diyorum. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu güzel merkezimiz İstanbul'umuza ve Başakşehir'e hayırlı uğurlu olsun.
Uzun bir e, çalışma süreci oldu.
Klasik bir oturum düzeni olmadığının da farkındayız. Ama biz teknoloji dünyası insanları böyle çalışıyoruz. Yukarıda bir ağımız var, onun üstünde minderler var. Zaman zaman orada kod yazıyoruz. Ee, genellikle geceleri uyumuyoruz, kahveyle zamanımızı geçiriyoruz. Gündüz de böyle hafif yaratıkvari bir pozisyonda dolanıyoruz açıkçası. Ama bizim e, çalışma ortamımız ve motivasyonumuz böyle. Çünkü yedi gün yirmi dört saat üzerine kurulu bir teknoloji dünyası var. Ve buraya uymak, burayı yakalamak, buranın önüne geçmek için son derece genç, enerjik bir e, çalışan grubuyla ve ekosistemle bu üretimi, teknolojik üretimleri yapmaya çalışıyoruz. E, içinde bulunduğumuz veri merkezimiz yaklaşık bin beş yüz metrekarelik bir alana karşılık geliyor. iki yüz otuz kişiyi eş zamanlı olarak burada barındırabiliyoruz. Barındırmadan kastımız gerek bu tarz toplantı mekanlarında, toplantı ortamında buluşturabilmek, gerekse biraz seremoninin bitiminde gezdireceğiz sizleri. Sınıflarımız ve toplantı odalarımız var. Oralarda ağırlayabiliyoruz. Bizim İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı olarak iki bin on dokuz yirmi üç Haziran'dan sonraki yolculuğumuzda ilk teknolojik dokunuşumuz açık veri platformu ile olmuştu. Orada Sayın Başkanımızın şeffaflık ilkesinin teknolojideki yansımasını görme şansı bulduk. Gerçekten çok büyük bir ilgiyle karşılanmıştı. Öyle olunca da İstanbul'un genç nüfusu, Türkiye'nin genç nüfusu, bu genç nüfusun teknolojiye olan yatkınlığı, onların teknolojiyi sürekli talep etmesine karşılık verebilmek için Veri Laboratuvarı ismini verdiğimiz bugünkü bu mekanda e, böyle bir buluşmayı, böyle bir buluşma mekanını e, kurabilmeyi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çok önemli bir teknoloji merkezi kazandırmayı kendimize ilke edinmiştik. Başkanımızın da neredeyse her buluşmamızda ne oldu, ne zaman açıyoruz şeklindeki yakın takibi de bizi son derece motive etmişti ve bugünlere gelebildik. Bu yüzden bugün e, çok mutluyuz bu laboratuvarımızın açılışında. E, bundan yaklaşık bir ay kadar önce Haliç'te bir oyun geliştirme merkezi açtık. O günün küçük bir anısıdır. Başkanımıza da Metro Crafter e, lakabı verilerek bir oyunda e, kendisini bir karakter olarak da görmüştük. E, ama bugün çok daha e, Veri üzerine odaklı, veri analitiği üzerine odaklı, veri bilimi üzerine odaklı bir merkezi İstanbul'un startupları dediğimiz girişimcilerine, üniversite öğrencilerine, akademisyenlerine ve gerçekten teknolojiyle ilgili çalışan, teknolojiye meraklı olan tüm İstanbullulara ve aslında ülkemizin gençlerine böyle bir merkezi hediye ediyor olmanın büyük gururunu yaşıyoruz. Ben e, sizleri burada ağırlamaktan daire başkanlığımız olarak çok mutluyuz. Hoş geldiniz diyorum. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bilgi İşlem Daire Başkanımıza ve bütün çalışma arkadaşlarına başarılarının devamını diliyoruz. Başakşehir Veri Laboratuvarımız hayırlı olsun.
Size emanet. Güzel işlerinizi yapın.
Biz başkanım, nasılsınız?
Harika. Ne sınıfı burası?
Şu anda bir atölye çalışması var.
Atölye çalışması var.
Evet, veri görselleştirme ile ilgili.
Peki. Güzel. Başarılar hepinize. Her şey gönlünüzce olsun.
Valla insanı böyle görünce başkanım öğrenci olası geliyor.
E, me- ama mekan moraldir biliyorsun.
<laughs> Her Vallahi öyle.
Bekleriz.
Mekan moraldir yani.
Böyle bir şey görmedik başkanım ya.
Evet, estağfurullah yani.
Biz bütün teknoloji merkezlerimizde İSMEK'le işbirliği yapıyoruz başkanım.
<laughs>
Dolayısıyla oradaki bütün eğitimleri mutlaka İSMEK'in koordinasyonunda ve yönlendirmesiyle yapıyoruz.
Evet.
Böyle bir yöne döndük.
Çok, evet.
Onun için oldukça verim arttı bu anlamda, onu söyleyebiliriz.
Çok iyi. Yani çok verimli kullanmamız lazım bu alanı. Yani çok verimli. O da tabii hani katılımla mümkün. Katılımı da arttıracak olan değerli arkadaşlarımız, onların da tabii arkadaşları, arkadaşların arkadaşları. Ee, ama bir yandan tanıtarak ve buradaki verimliliği de arkadaşlarımızın hissetmesi lazım. Yaşamlarını değiştirmesi lazım. Ee, belki bakış açılarını değiştirmesi lazım. O konuda bizim de onlara yetiyor olmamız lazım. Eğitimcilerin o e, kimlikte ve nitelikte olması lazım.
Kesinlikle.
E, zaman da hızlı akıyor. O hızlılığa da e, yetişen bir eğitim düzenini verirsek onlar için de cazip ve çekici olur.
Kesinlikle. Kesinlikle. O yüzden
Umarım güzel bir iş olacak yani hissediyorum.
Evet, öyle, öyle gözüküyor.
Mekanda moraldir ayrıca. Yani ben mekanın moraline inanırım. Ee, güzel olmuş, hoş olmuş. İnşallah sizler daha da geliştirirsiniz. Kolay gelsin hepinize.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, düşük bir yazma gecikmesine sahip. Kağıda yazarmış gibi bir his var.
Öyle mi? Tamam, peki.
Dünyanın en iyi e,
Şu an kağıda yazıyormuş gibi bir his algılıyoruz.
Evet. Neyse imza imza atmayalım da İstanbul'da
Evet. <laughs>
İmza geçerli olur sonra.
Hiç sorun değil.
<laughs> Yok başkanım.
Bu zaten İstanbul'un malı, sizin yok bütün halkımızın.
Elektronik Evet, evet. Aynen.
Bunları toplantılarda da karşılıklı olarak
Hadi bakalım. Tamam.
Aynı zamanda Windows işletim sistemi ve Android işletim sistemi var.
düzenleyebiliyoruz başkanım. Android ikisi aynı anda çalışıyor.
Harika.
Bunu hemen çıktı da alabiliyoruz başkanım. Bu yazdığımız değil mi?
Tabii bunu direkt buradan mail atabiliriz, çıktı alabiliriz, P D F formatına iletebiliyoruz.
Hemen mail adresinizi size.
Geldiler. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Sayın Milletvekilim hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Nasıl oluyor bilmiyorum ama. Kolay gelsin. Başarılar. Ne üzerineydi? Network. Harika. Siber güvenlik. Harika. Kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Başkanım, Fortinet firması e, Genel Müdürü Arzu Hanım.
Harika. İşbirliğiniz için teşekkür ederiz. Evet. Olsun. Ben kolay gelsin. Mekan sizindir. Çok güzel, çok güzel işbirliklerine. Hocam devam edin. Kesmeyelim.
Abi şuraya yönetici güzel bir çiçek yaptı. Mezarlıklar hepsi koy.
Kolay gelsin. Vallahi güzel olmuş ya. Gezdiniz mi?